Herkese merhabalar. beş nokta altı yayınına kısa bir özet geçelim. İlk fazda Escoffier ve Navia dört yıldızlı olarak I F A gelecek. İkinci fazda Kinich ve Raiden geliyor. Inazuma nostalji banner'ı geliyor arkadaşlar. Almak istediğiniz herhangi bir karakter var mı? Varsa yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. İki yeni boss'umuz var arkadaşlar. Biri büyük ihtimalle haftalık boss, diğeri ise Escoffier'ın boss'u olacak. Albedo'nun da içinde olduğu ana hikaye görevimiz var arkadaşlar. Bu görevde bayağı bir şey göreceğiz, öğreneceğiz gibime geliyor. Etkinliklere baktığımızda ise Yama'nın en büyük etkinliğinde dört yıldızlı bir yay elde edebileceğiz arkadaşlar. Artı olarak birçok Genshin tipi etkinliklerimizde yer alacak. Pusulaların gösterme detayı genişliyor. Bu bize artı olarak geri dönecek gibi ama bakalım. Bu yama bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlara eklemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Umarım bu yamada herkes kazanır. Kendinize iyi cici bakın, güzel bakın ve beni takip edip beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.